Bu ikinci video, bir daha gel atıyorum. Bunu siz şey göreceksiniz. İlk önce şey göreceksiniz. İlk bir tane çektiğim on sekiz dakikalık videoyu siz bakacaksınız. Biz biz saat nokta siz göre siz ilk önce onu bakacaksınız. Evet. Yeni evet bu. Burası yani gö- görüyorsanız. Hani biraz ışık olabilir. Çünkü arkaya bir şey yok. Hani petler var, bunlar var, bu bu var. Cook, ha Cook'u anlatmadık. Cook'u anlatayım size. Ama tanıtımda anlatmıştım şeyde. Anlatıyorum. Bu Cook hani hem üç dakika, iki dakikaya gidiyor, size daha iyi zıplama veriyor yani. Böyle yani. Hani şu şuradan şuraya çıkabiliyorsunuz yani. Her yere zıplaya zıplaya gidebiliyorsunuz. Bir de bir de bir de vampir şeyimiz var. Vampir varsa bu abiye verin. Şöyle yazayım. Varsa yani inşallah. Yokmuş. Gösteremiyorum maalesef. Gösteremiyorum. Maalesef gösteremiyoruz be. Aga be. Yeni göreceğim şey şuraya olacak. Çünkü burada bir şey var. Hani burada yoktu. Şöyle şöyleydi. Şunlarda bakın. Burada da bir şeyler var. Bu ne oğlum ya? Alıyorum. Param bitiyor ama hiçbir zaman gelmiyor. Bir de şu var, şu var, bu var. Şuna dikkatli bakmadım ya. Bu bize var. Bu bize de var. Bu da bizde var. Yani şimdi onu koyacağım. Çöpse çöp. Aa, bir tanesini kaldır diyor. Şunu kaldır. Bunu koy. Sadece çitle uğraşan bir şeymiş. Çitlerle uğraşan bir şeymiş. Hemen şey yapak. Hemen şuraya geçek. Hani bakacağım, uzun zamandır size göstermiyorum. Zaten bunu ben baka soktum. Şuradan buraya sokuyordum. Yüklensin de bir gelsin. <laughs> Ve bakın şurada bir güzelce yaptım. Yani uğraştım. Hemen meyve topla. Biraz görebiliriz çünkü diğer şeye geçtim. İlk bahçeme geçtim. Hepsini topluyorum. Yere dolduğumda vereceğim. Bir gram gelmemiş. Lan oğlum yanlış yazmışım lan oraya. Bam. Gelmemiş tamam. Kas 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 kas. Hoba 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 hoba. Topla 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 topla. İnşallah YouTube bize, bize kızmaz ya. YouTube abi kızma. <laughs> YouTube abi kızma bize. <laughs> Abi kızma abi. Abi niye kızıyorsun? <laughs> Şipleri şipleri dop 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 yes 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 dibi dibi dabu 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 yes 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 yes. Topladık. Bir gram muhabbet çıkmadı. Şimdi ortaya koyuyoruz. Ortada biraz süsleniyor. Arkadaşlar isterseniz arkadaşınızla birlikte yapabilirsiniz. Bölüşüyor musunuz? Aynısı ama değişmiyor. Size geldiğinizi ona da aynısı gidiyor. Shop'a, shop'a bakalım. Shop'tan alttaki gelmiş mi? Abi ya bu gelsin ya, bu gelse, bu gelse ya. Of, al al. Hani gelmiyor ki. Hani bunlar geliyor, onlar geliyor ama gösterdiğim gibi size yani gösterdiğim gibi. Hani söylüyorum yani hiç gelmiyor. Onlar geliyor, bunlar geliyor ama onlar hiç sıfır sıfır yüzde sıfır. Yok gel, o değilmiş ya. Mapir olsa size göstereceğim de mapimiz yok. Hani bitirdik yani. Bitti yani. Biz dün akşam çok harcadık. Hani çünkü o gelmişti. Para kastık onunla birlikte. Para. Topla topla topla. Şimdi ortaya verdiğimde şurada bir süre olacak hep. Süre olacak yani. Bir de biz bir saatte bir saat değil. Şöyle koyak göstersek. Böyle on beş ken parası veriyor. Aa, size söylediğim gibi mapiller başladı. Mapil. Size göstereyim. Mapil başladı be. İşte bu, işte bu, işte bu be, işte bu. Abi seti varmış. İnşallah güzel bir şey çıkartırız. Like atanlar gelsin. Evet çıkmadı abi. Like atmadınız diye. Hani hemen hemen vursun. Bekliyor şimdi. Bunlar olana kadar ben geliyorum. Geliyoruz. Evet oldu da yaptık. Ama devam ediyor. Ama biz toplayacağız hemen. Size için. Sizi için yani göstereceğiz yani. Hani biz burada böyle siyah görebilirsiniz. Ben yapmıyorum. Onu yapacağım. Kullandığı ışığı. Hop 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 hop. Topla topla topla. Bak kaç tane muhabbetimiz oldu? Dur. Vam. İki tane olmuş. Daha fazla göstereyim ben size. Onun içinde bir şeyler çıkabiliyor. Et de çıkabiliyor. Şöyle toplayak. Hemen topla, hemen topla, hemen topla, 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 topla. Gitmesin, git. Onun da süresi var arkadaşlar. Evet, vermeye başlayacağız. Buraya geldiğinizde abi hepsini öğrenmiyoruz. Robux'lu. Aa, tüm fruitleri al.
Lan oğlum hepsinde çok kötü çıktı ya. Çok kötü çıktı. Böyle jumpseat de atıyor arkadaşlar. Yani jumpseat de attığında gidiyor artık o. Toplayak. Bir tane var. Ek toplayak. Ek. Ya yerimiz dolmuş ya. Of. Ama ortaya başlatırız ya. Bir de ortaya. Ortaya. Ortaya koyup geri geleceğiz. Dur. Veriyorum lan. Bir tane bir tane. Bir tane bir tane. Bir tane bir tane. Bir tane veriyorum. Para verdi. Güzelce para verdi bize. altmış bir. altmış bir Transon. Transon'a şey olsun. Selam olsun. <laughs> Ulan hapsi. Çocuğum seni. Seni. Topla topla topla. Topla. İki tane çıkmış. Lan oğlum gitmesin gitmesin. Daha fazla göstereceğiz lan. Sizlere hepsini göstereceğiz lan. Bu videoda göstereceğim lan. Göstereceğim göstereceğim. Göstereceğim de göstereceğim lan. Göstereceğim lan. Uzun zamandır dönmedim dön dönmedim. Geri döndüm lan. Geri döndüm. Geri döndüm. Oho. Topla topla topla. Ne varsa topla. Ne varsa topla. Topla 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 topla. Oho. Abi onları da satmayı düşünüyorsunuz. Kendiniz bilirsiniz yani. O da belki iki tane dört tane ek çıkabiliyor. iki ve dört çıkabiliyor. Hoppa topla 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 tam tam tam. Şimdi teker teker veriyoruz. Dragon Dragonfly diyorum. Dragonfly artık bize var ha. Hop para verdi. beş kendi diyor. Tek vererek. Yoksa hepsinde bok gibi şey çıkıyor. Jumpseat atıyor. Paranı verdi. Aynen öyle. Coins. Arkadaşlar yani coins verebiliyorsunuz yani. Coins yaparak. Aa çok saniye kalmış. Aa iki tane ek gelmiş. Bakın iki tane ek gelmiş. Yani iki tane ek gelmiş yani. Çok iyi. Teker teker vererek. Aa bir de ek geldi lan. Bir de ek verdi. Çok iyi. İşte bu be işte bu. Lan gidecek daha. Gitme oğlum gitme gitme. Gitme gitme. Geri dön. İki kendi star. İki tane ek. Yazak set. O yirmi tane çıkmış yani. Böyle de kasabiliyorsunuz yani iki iki yani. Şunu alacağız kanarla yani bir saat bir saat bekleyeceğiz kanarla gidin bunu yapın. Hani iki tane gelmiş alak. Paramızı harcarız. Çünkü ne yarısın bize para. Zaten ortaya koyuyoruz. Bir sürü paramız oluyor. Arkadaşlar bunları da ne yapacaksınız? Hepsini toplayın. Hepsini. Hani hepsini toplayın. Nasıl diyeyim? Şöyle gelin. Vam yazın. Shop'lar yenilenmiş. Bir şey gelmemiş. Aşağıdakini gelmemiş. Bambu gelmiş.
Hepsini toplayın arkadaşlar. Yani bahçenizde ne varsa yani toplayın. Tamam, toplayın, topla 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 toplayın. Öyle öteki bir daha gelirse hani bir daha verin. Çünkü satmayın. Hemen satarsınız. Hani bir sürü bat, batışa gidersiniz yani. Batış. Hop hop. Hani kaybı için aldık. O adam geldiğinde geri verirsiniz yani. Ben hemen ortaya koyacağım. Ortaya, orta orta çantamda olduğu için. Hepsini al dedim. yetmiş, yetmiş sekiz. Çok iyi. Topla. Arkadaşlar yani biz bunu toplamayı çok seviyoruz. Oğlum şunun parasına bak. Ben niye bunu yıllarca tutmuşum ki? Ha şöyleydi. Hatırladım hatırladım. Hatırladım arkadaşlar, hatırladım. Ne için orada tuttuğumu söyleyeyim mi? Eskiden çok değerli sandığım şey sandığım için e, baksana efektine de bakın. Toplayacağız, topla topla, hepsini toplayacağız yani. Hepsini toplayın. Hani kaybı için alın. Şimdi şöyle çevirik. Vam. Çıkar kadar. Hoba, topla topla topla. Bar bar because because one because. Abi sen de beni oynayacak, oynuyor musun? Arada bir ya. Giriyorum sadece duruyorum. Girip duruyorum sadece yani. Duruyorum belki çıkıyorum ama en çok yazın oynuyordum ha, yazın. Bir tane etkinlikten lavaş satırı satırı da almıştım. Çok güzel efektleri vardı yani. Hop hop. Bir tane katıldığım evet Secret Lucky Block ama altın altındı. Az bir tane kız da lütfen bana onu ver, bana onu ver ve sana şunu petleri vereyim dedim. I'm sorry dedim, I'm sorry. Ben her, her dakikada hayır, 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 hayır. Bak şimdi bir sürü böyle kaybın içine alın ve bitirin. Hani alın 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 alın. Al çok al çok yapın ki çok iyi olsun. Hani boş boşa şey gitmesin. Vampir mi? Vampir mi? Yok, vampir değil. Ortaya vererek, geri vererek, geri vererek, geri vererek. Lan bir tane şeyi tıkladık. Hepsini ver dedik. Hop. Aa şimdi yeni ayımız. Ay nerede çıkacak? Yeni bir efekt. Bakın. Bak, battı. Buradan geri çıkacak. Şöyle çıkacak. Geri dönecek.
Kocaman bir ayımız var. Aynı bunu şey gibi, adı neydi? Bluetooth vardı yani, Bluetooth. Bluetooth biliyorsunuz eski eventlerden. Roblox'un es yani şey bilenler bilir. Şey şey bilenler iyidir, bilir. Adı neydi? Bunu bu oyunu ilk oynayanlar bilir yani. Yani bir eventi, ikinci event katılması çok iyi arkadaşlar. Yani eğlenceliydi. Şimdi battı. Batışta şu an. Zor zor ayakta duruyor. Ama biz biz Grow Garden'cıyız aga. Numan abi. <laughs> Ortaya veremiyoruz ki. Böyle dakikası var. Aa bak birazdan bu gidecekmiş. Gitme. Bu şuraya gelecekmiş. Öyle biraz. Ana. Bak burada bir tane şey vardı. Kaldırılmış. Gitmiş, görüyor musunuz? Önceden görebiliyorsunuz yani gidiyor. Arkadaşlar bu çok önemli bir şey biliyorum. Bakın. F, F, O, F, A, L, L, evet güncellemesini bilirsiniz yani. Şunlarda bir tane, şurada bir tane eşyacı vardı böyle, nasıl diyeyim. Eşya satıyordu. Bir milyona bir şey vardı yani. Heh, onun arkasında aynısı bunu vardı. Bunusu var. Buradaki vardı. Şimdi buraya getirmiş. Yoksa bizi önceden gösteriyorlar lan bizi önceden. Gö önceden gösteriyorlar. Oha. Önceden gösteriyorlar. Yuh yuh. Evet, güncelleme notuna bakak. Evet. Admin Brawl Stars'ın bir hafta diyor. Bu çeviri atak. Bunu alıyorum. Hemen şuraya şuraya çevir. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kulaklığımı size getirip konuşturacağım. Konuşuyor. Konuşacak. Şöyle geliyoruz.
Yönetici kötüye kullanımı G Ü N C E L L E M Yaklaşık bir saat önce başlayacak.
Biraz kötü ya çeviri.
Kaçırmayın, bu güncelleme Cadılar Bayramı etkinliğini uzatıyor. Katılabileceğin yeni etkinliklerin yanı sıra tohumlar, evcil hayvanlar, hava durumu ve daha birçok yeni özelliğin kilidini açabileceğin Grow Garden Cadılar Bayramı güncellemesinin genişlemesini keşfet. Etkinliği takip et, hiçbir şeyi kaçırma. Jack-o'-lantern, Hayalet Vampir.
Böyle anlatıyor arkadaşlar. Hani bunu diyormuş. Bunu diyormuş. Hani şimdi oyunumuza geçecek.
Evet, geçtik. Hemen şöyle yapak. Evet, verek ortaya. Dur bakayım, tamam. Ortaya koyak. Bu güncelleme böyle olacakmış. Sesi koydum. İnşallah güzel çıkmıştır. Google çevirin lütfen bize şöyle K L O K L <laughs> Mbappe müziğini söylüyorum. K K P K P. Evet, hiçbir şey gelmemiş. Şimdi topla topla toplayacağız. Baba topla topla topla. Şöyle yapacağız. Diğer bahçeye geçecek. Diğer bahçeye geçecek. Şöyle tıklayak. Evet. Böyleymiş arkadaşlar. Evet, geri beyaz ışığımızı yiyeceğiz. Gece izleyenler. Vay. Yani şu kadar dakikası kalmış. Hani bu güncelleme böyleymiş. Hayır, size Noel'i göstereyim. Gözün Noel'i böyleymiş. Hani böyle gözüküyormuş yani böyle. <laughs> Evet de bitti. Sabah olacak şimdi. Bunlar böyleymiş. Ve abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve bay bay.